Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size canlı yem takımı yapacağım arkadaşlar. Takımımıza başlayalım. Bir adet delikli iğnemiz var arkadaşlar. Bunu bu şekilde geçiriyoruz. Bunu bu şekilde serbest bırakın. Bir adet üçlü iğnemiz var. Bunu ikili de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üçlü de olabilir, ikili de olabilir. Üçlü iğnemizi bağlıyoruz. Şunu arkadaşlar bu şekilde düğüm atıyorum. Mutlaka ikinci bir kez buradan geçirin arkadaşlar. Yoksa bu açılıyor. Suya da girince daha da kayganlaşıyor. Üstünü açabiliyor. Özellikle de biraz dipten kesiyorsanız. Bu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar bir parça misina alıyoruz. Ben size bunu ip misinayla göstereceğim. Bunu normal misinayla da yapabilirsiniz. Daha gözükmesi için ip misinayla gösteriyorum. Renkli misinayla. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Burada bir halka oluşturuyoruz. Şu iğnenin etrafında. Şu ucu doluyoruz arkadaşlar buraya. İğneyi misine ile birlikte bu şekilde doluyoruz. Sonra bunu tutup arkadaşlar şu ucu çekiyoruz. Bu şekilde şamandıralarda stoper de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da aynı stoper görevi görecek.
Bunu yapmamızın nedeni arkadaşlar, bu yine bu şekilde gezecek, hareketli olacak. Bu ucumuza da fırdöndü bağlıyoruz. Bu yeni çıkan yasalarda arkadaşlar canlı yem yasak. Biraz saçma buluyorum o yasayı. Biz çünkü yemimizi gölden tutuyoruz. Canlı şekilde tutup kimsenin onu tekrar öldürüp takacağını zannetmiyorum yani. Yasayı çıkartırken bu yasaya ben uyar mıyım, böyle yapar mıyım diye düşünmeleri lazım. Ben pek canlı yemle avlanmıyorum. Ama gene de yasalar hep bizler gibi oltacılar çıkıyor. Neyse, yasalara uyacağız artık. Bu şekilde arkadaşlar stoperimde fırdöndümde taktım. Şimdi şu makaradan gelen misinamız. Bunu arkadaşlar bir tane stoper takıyorum. Bir tane boncuk takıyorum. Sonra yaptığım bu takımımızı takıyorum. Fırdöndüyü geçirdim. Tekrar boncuk. Tekrardan bir tane daha stoper.
Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya düğüm atacağım. Kurşunumuzu takmak için. Kurşunu arkadaşlar şu şekilde geçiriyoruz. Buradan geçirdikten sonra bir de buradan geçiriyoruz. Çektiğimiz zaman kilitliyor. Şimdi arkadaşlar takımımız böyle. Bunu ben bu seviyelere indiriyorum. Kurşuna yakın seviyelere. Şu arada boşluk bırakıyorum. Bu rahat hareket etmesi için, gezmesi için. Şimdi buna canlı yemi nasıl takıyoruz arkadaşlar? Hayvanı öldürmeden bunu ağzından geçirip ağzının üst tarafından, yani burnunun oradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu yine bu şekilde duruyor. Balık böyle ağzından geçip şu iğneyi de bunu balığın boyuna göre çekip böyle kuyruk kısmına bir tanesini geçiriyoruz arkadaşlar. Şu ikisi boşta kalıyor. Sadece bunu geçiriyoruz. Bu ikisi boşta kalıyor. Turna genelde kafadan saldırıyor, yandan saldırıyor. Ama büyük turnalar komple yutuyor arkadaşlar. Bu iki iğnenin de girme ihtimali yüksek oluyor. Arkadan saldırırsa üçlü iğne, işte kafadan saldırırsa ufaksa mesela arka tarafa gidemese de bu saplanıyor. Ya da turna aldığında ağzında tutuyor balığı, hemen tükürmüyor mesela. O zaman vurdurma yaptığınızda bu da arkadan gelip saplanıyor arkadaşlar. Kaçma ihtimali pek olmuyor. Bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde verimli avlar yapabilirsiniz. Bunun bir nedeni de mesela bu gerdirmeyi de aldığımız zaman arkadaşlar bu balık yüzebiliyor.
Yaklaşık işte benim takımım 35 santim. 35 santim yükseklikte balık hareket edip yüzebiliyor. O şekilde turnanın ilgisini çekiyor. Bunu biraz kısa da tutabilirsiniz isterseniz. Daha uzun da tutabilirsiniz. Bir de bu takımımız buradan dönelli olduğu için arkadaşlar takılma ihtimali olmuyor. Yani kurşuna dolanma ihtimali olmuyor. Buradan hareket ediyor. Bu şekilde verimli avlar yaparsınız arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Bol trofeli avlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.